Mutluyum yani erken açıldığı için. Ejder üç bin iki yüz ekibine çok teşekkür ediyorum. Yani müthiş, her şey çok güzel.
Erzurum her zaman lider bir şehir kayakta, e, kar, kar sporlarında. O yüzden e, emeği geçen herkese teşekkür ederiz onlar için.
iki bin on bir yılından beri Erzurum Palandöken Kayak Merkezi'nde kayak yapmaktayım. Yaklaşık üç aydır da sezonun açılışını bekliyoruz. Eylül ayında sezon kartımızı aldık ve dedik ki bu pist açılsın, kayak yapalım. Tam on sekiz kilometre uzunluğunda olan kayak yolu Palandöken Kayak Merkezi kayak severler için ideal bir merkez. Herkesi buraya kayak yapmaya davet ediyorum.
Yani güzel bir sezon olmasını diliyorum.
E, nasıl buldunuz Palandöken'i? Kar.
Palandöken'e bu ikinci gelişim. Ee, yani geçen sene çok memnun kaldığım için bu sene sezon açılır açılmaz ilk günden geldim.
Bir defa daha gerek mi?